Herkese merhaba arkadaşlar. Dof Robotik halka arzı ikinci işlem gününde tavan fiyattan kapattı. Bugünün verilerine bakacağız. Bugün neler yaşandı, neler oldu, kim aldı, kim sattı ve önümüzdeki haftaya bu tavan serisi devam edebilir mi? Önümüzdeki hafta bu halka arzda neler yaşanabilir? Bunu değerlendireceğiz hep beraber. Halka arz ikinci işlem gününün açılış seansında da tavan fiyatlarına eşleşiyordu. Ancak açılışla birlikte yine tavan fiyatta açılış yapmasına rağmen tavandaki kademe dolmuştu artık. Orada bir satış kademesi de oluşmuştu. Yani tavanda herhangi bir lot yoktu. Daha sonrasında ilk işlemler başladığında ilk 2 dakika içerisinde 52 lira 85 kuruşa kadar hisse düştü. Ancak hemen arkasından alış kademeleri doldu ve tekrar tavan fiyata yerleşti. Yani 54 lira 45 kuruşa tekrar yerleşti hisse. Ve bir daha da gün boyunca hiçbir hareketlilik yaşanmadı. Ben seans içinde X ve Telegram sayfamda paylaştım. Seans sonunda da böyle bir hareket beklemiyorum diye. Seans sonunda da bir hareket yaşanmadı ve günü tavan fiyatta kapatmış oldu. Sabah açılıştaki o 2 dakikalık işlem süresinde Bank Of burada devreye girdi. Tahtayı tavana taşıdı ve ondan sonra da o şekilde tahta kapattı. Yani bugün tahtada oluşabilecek aksiyonlara Bank Of direkt açılışla birlikte dur dedi ve tahtada artık ben de varım dedi. Bakalım ne kadar bu tahtada ben de varım diyecek. Tabii ki bunu her seans ayrı bir şekilde değerlendirerek izlememiz gerekiyor. Artık Bank Of'ta oyunculardan bir tanesi. Dün seans içi paylaşmıştım sayfalarımdan. A1 Capital'in sabah tavanı bozdurmak için yaptığı oyunu. Gün sonu videosunda da değerlendirdim neler yaptığını. Bugün de sabah alıcı bir şekilde tahtada başladı. Dün verdiği lotları bugün %10 yukarıdan almaya çalıştı tekrar. Ancak dediğim gibi burada Bank Of kimseye malı kaptırmadı ve çoğunu topladı. Bir daha da zaten çok fazla işlem yaşanmadı tahtada. Bugün 13 milyon 852 bin lot el değiştirdi. Bu da toplam lotu 45 milyon olan bu hissede %30 civarı bir oran yapıyor. 2 günlük toplam el değişen lot oranının sayısı da %69,5 olmuş durumda. Bugün seans sonunda tavanda 7 milyon 752 bin 715 lot ile kapattı hisse. Bu da toplam lotunun %17,23'üne tekabül ediyor. Halka arza bireyselden katılıp en yüksek lotu alan, yani 80 lot dağıtım yapılmıştı en fazla. Bu kadar 80 lot alanlar şu anda 2 günün sonunda bir hesaptan 756 TL'lik bir kar elde etmiş durumdalar. %21'lik bir kazanç oluşmuş o durumda. Bence gayet güzel bir miktar. 7 aydır bunları özlemiştik. Her hafta bir halka arz gelse, en azından ayda 2-3 halka arz gelse, bu şekilde 2-3 tavan alabileceğimiz hisseler olsa gayet güzel. Hepimizin aile bütçesine bir katkıda bulunmuş oluyor. Ayrıca bu halka arzları takip ederken de birçok kişi, birçok yeni yatırımcı katılıyor borsamıza. Yani aylarca ara verip sonra birden hepsini üst üste yığılması halka arzların, bunları geçtiğimiz dönemlerde yaşadık. Bunlar yatırımcıya ve borsamıza çok zarar veriyor.
Ne bu kadar uzun aralar olmalı ne de birden haftada 2 tane 3 tane halka arz gelmeli bence. Ayda dediğim gibi 3 tane 4 tane gayet güzel sayılar. Bir ara halka arzlara para yetiştiremiyorduk artık. Bu sayıda halka arz gelirse halka arzlara katılım da artar. Halka arzlarda tabii ki bu tarz performanslar gösterirlerse borsamıza da yeni yatırımcılar katmış oluruz. Ben de X ve Telegram sayfamda olsun, gerek bu YouTube kanalım aracılığıyla olsun, elimden geldiği kadar verilerini değerlendirmeye çalışıyorum sizler için. Bu hepimiz için daha iyi bir durum haline getirecektir halka arzları. Şimdi bir aracı kurumda alımına bakalım. Kim aldı, kim sattı, kimin ne kadar alım iştahı var, kim ne kadar satma iştahında. Haftaya bu halka arzı neler yapabilir onu değerlendirelim. Bugün dediğim gibi sabah açılıştan sonra Bank Of devreye girdi ve tahtayı tavana taşıdı. Alışların %32'sini yaklaşık Bank Of yaptı. Daha sonrasında dün de ilk işlem günde de en iyi alıcı olan Vakıf Yatırım geliyor. Alışların %10'unu o yaptı. Vakıf Yatırım'da da gerçekten güzel bir alım iştahı var. İlk gün dediğim gibi en iyi alıcıydı. Bugün de olabilirdi ancak Bank Of'tan kimseye pay kalmadı. Daha sonrasında çok fazla satış olmadı. Satışların da çoğunu Vakıf Yatırım aldı. A1 Kapital dediğim gibi bu tahtada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Zarar etmedi buradan işlem yapanlar ancak elindeki kardan büyük çoğunlukta oldular. Daha sonra tacirler geliyor. Dördüncü sırada en iyi alıcılarda tacirler yatırım var. %7,5'unu onlar yapmış ve %5,5'unu da Osmanlı yatırım yapmış. Bu tahtada vakıf yatırımı bence takip etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi çok iştahlı. Daha sonrasında tabii ki Bank Of gibi bir aracı kurum girmişken tahtaya onun hareketlerini takip etmemiz gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz Bank Of sert hareketler yapabiliyor. Birden girip birden çıkabiliyor. Şu anda bizim maliyetimizden %21 daha yukarıda maliyetlenmiş oldu Bank Of bu tahtada. Bunu değerlendirmemiz gerekiyor bence. Bank Of da tabii ki buradan kar almadan çıkmayacaktır. Takip etmemiz gereken 3. aracı kurum burada tabii ki bugünün en çok işlem yapan aracı kurumu olan gene A1 Kapital. A1 Kapital bu tahtada bir şeyler yapmak istiyor. Bu tahtada ben de varım demek istiyor. Ancak şu ana kadar biraz buradan işlem yapanlar eline yüzüne bulaştırdı. Ama bakalım gelecek günlerde tahtadan vaz mı geçecekler ya da burada neler yapmaya çalışacaklar bundan sonrası için. O yüzden A1 Kapital, Vakıf Yatırım ve Bank Of'u takip etmemiz gerekiyor bu tahtada. Satıcılar halka arzın ilk talep zamanında alış yapan diğer kurumsallar. Albaraka Yatırım satış yaptı biraz. Gedik Yatırım, Ünlü Yatırım, Halk Yatırım ve Info Yatırım. Burada halka arzın başında bireyselden talep eden küçük yatırımcı bugün de satışta gözükmüyor. Bunlar genelde vakıf yatırım, garanti yatırım, ak yatırım, halk yatırım, ziraat yatırım, iş yatırım. Buradan küçük yatırımcılar genellikle alıyor. Bu kurumların hiçbirini görmüyoruz burada. Yani küçük yatırımcı 7 ay sonra gelen halka arzına sahip çıkıyor. Kurumsallar kendi aralarında tepişiyorlar şu anda. Tabii ki satan küçük yatırımcılar da var. Sayfalarımda tabii ki paylaşıyorsunuz yorumlarda. Satanlar karını aldı, cebine koydu. Borsamızda her zaman riski alanlar kazanır. Riski almayanlar hiçbir zaman kazanamazlar. Bizler de halka arza katılarak bir risk aldık ve şu anda kazançlı durumdayız. İkinci günün riskini alanlar bugün daha da fazla kazanmış oldular.
Bugün satmayıp önümüzdeki haftaya taşıyanlar riskini de bakalım neler yapabilecekler. Hep beraber takip ediyor olacağız. Halka arzın seans içi verilerini Telegram sayfamdan ve X sayfamdan paylaşıyorum. Seans içi tablolarla değerlendirmelerini yapıyorum. Gün sonunda da YouTube'dan bu şekilde değerlendirme videolarıyla halka arzı değerlendirmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.